Merhaba çocuklar. Bugün toplama işlemini öğreneceğiz. Normal toplamayı. Çok basit ve çok kolay bir konu. Şıp diye anlayacağınızı düşünüyorum. Bakınız, burada bizim yine kendimize özel evimiz var. Evimizin bir de bacası var. Bakın dumanlar çıkmaya başlamış. Havalar biraz soğudu ya, ondandır. Evimiz neydi çocuklar? İki bölümden oluşuyordu. Bir bölümünde birlikler oturuyorlardı. Diğer bölümünde ise onluklar oturuyor. Bakın otuz dört. otuz dördün dördü bu tarafta oturuyor. otuzu bu tarafta oturuyor. yirmi üçün üçü bu tarafta oturuyor. Diğeri onluğu diğer tarafta oturuyor. Yani onlukların oturdukları yerler ve birliklerin oturduğu yerler farklı. Aynı ev içerisinde ama aynı katlar alt alta geliyor. Ve önemli bir konu var çocuklar. Bunu bir sonraki toplamada daha net anlayacaksınız. Yani eldeli toplamada. Burada çok gözükmeyecek ama yine de dikkat edelim. Birliklerimizi topladığımız zaman, aynı taraftaki birliklerimizi topladığımız zaman ortaya çıkan sayının bir tane olması gerekiyor. Neden? İki olamaz mı? Olur ama biz maalesef onu buraya yazamayız. Sebebi de şu. Burada oturanları topladığımızda buraya yazmamız lazım. Burası bunların yatağı. Sadece bir kişi yatabiliyor. İki kişiyi yatırma imkanımız yok. O yüzden de buraya bir tane yazmamız gerekir. Biraz yapalım, iyi anlayacaksınız. dört, üç daha. Şimdi bunu da şöyle yapacağız. Hemen dördü aklımıza koyuyoruz. üçü gösteriyoruz. dört, beş, altı, yedi. Ne yapıyoruz? Buraya yediyi yazıyoruz. İki tane olmadığı için sorun yok. Bir yatak, bir kişi yattı uyudu. Şimdi hemen geçiyoruz diğer tarafa. Evimizin diğer bölümüne. Burada kimler vardı? Onluklar. Hatta şöyle yapabiliriz. Burada birlikler, burada onluklar. üç, iki daha, üç aklımızda, beşi parmakla gösterebiliriz veya zihnimizden de sayabiliriz. dört, beş. beşi de ne yapıyoruz?
Onlukların olduğu yerdeki yatağa yatırdık. Üstünü de örttük. Mışıl mışıl uyumaya başladılar. otuz dört ile yirmi üçü topladığımızda ne oldu çocuklar? elli yedi oldu. Sobaya da biraz odun atarız. Bak dumanlarımız da çıktı. Oo, evet güzel. Bir de üstüne kestane koydun mu var ya, of süper bir şey. Şimdi bakalım birkaç tane alıştırma yapalım. dört. iki daha. dört aklımızda, büyük sayı aklımızda tutuyoruz. beş, altı. Hemen bunun altına yazıyoruz. Farklı bir yere yazmak yok. Onluğa geçtik. beş. Bir daha. altı. altmış altı. Sonucu çabuk bulduk. Diğer işlemimize geçelim. sıfır, sıfır daha. Çocuklar sıfır bir sayıyı ifade etmiyordu. Değil mi? Yani var olan bir şeyi ifade etmiyor. O yüzden sonuç sıfır. altı, iki daha altı, yedi, sekiz. Parmaklardan faydalanabiliyoruz. seksen oldu. Buraya geçtik. Bakın burada bir tanesi iki basamaklı, bir tanesi tek basamaklı olabiliyor. beş, dört daha. beş aklımızda. dördü sayıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz. sekizin altında bir şey var mı? Yok. O zaman kolayca bunu buraya indiriveriyoruz. seksen dokuz oldu. O da ne? Toplama iki taneliden olmuyor muydu? Yok. üç de olabilir, dört de olabilir, beş de, altı da, yedi de bir sürü olabilir çocuklar. Şimdi üç taneli olanların toplamasına bakalım. Peki nasıl olacak? Kolay kolay merak etmeyin. iki ile dördü toplayalım önce. Büyük sayı aklımızda tutalım. dört, iki daha, dört, beş, altı. Bakın ikisini topladık. altı oldu. Bitti mi? Hayır. Bir de burada üç var. altı, üç daha, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buraya ne yazıyoruz? dokuz. Geldik buraya. üç. Bir daha dört. Sonra dörde bir de iki ekliyoruz. dört, iki daha beş, altı. altmış dokuz oldu. Geldik buraya. Burada da iki basamaklı var. Ortada tek basamaklı, sonra tekrar iki basamaklı. E böyle de olabilir çocuklar. beş, üç daha, beş, altı, yedi, sekiz. sıfır daha bir anlam ifade etmediği için sekizi buraya yazıyoruz. Diğer tarafımız dört, üç daha, dört, beş, altı, yedi. Burada iki basamaklı var. Altında bir basamaklı, altında bir basamaklı. Çocuklar şuna dikkat edeceğiz sadece. Bir basamaklılar birbirlerinin altına yazılır. İki basamaklı olanlar yani onluk kısmı da onlukların altına yazılır. Yüzlük olsaydı o da yüzlüklerin altına yazılacaktı. Ama o üçüncü sınıfta, şu anda değil. Devam edelim. iki, bir daha üç, üç, üç daha altı. Onluğa geçtik. altı, altında hiçbir şey olmadığı için direkt onu aşağıya yazabiliyoruz. Çocuklar, normal toplama işlemlerimiz bu şekilde. Hiçbir zorluğu yok. Siz kendiniz biraz etkinlik yapın ve çok daha iyi bunu anlamaya çalışın. Bekleyin, bir dahaki dersimizde eldeli toplamaları öğreneceğiz. Hoşça kalın.